Merhaba arkadaşlar, son derece güzel bir soru. Bizden AL uzunluğunu istemiş. KL'yi de 25 santimetre vermiş. Burası 25. Şöyle baktığımızda bir doğrumuz var ve eğim açısına alfa dersem tanjant alfa bu doğrunun eğimidir ve eğimi de 3 bölü 4'e eşittir. Eğimimiz 3 bölü 4. Buradaki açımız 90, buradaki açımız 90. AL uzunluğunu istemiş. Şimdi burada çapı gören çevre açı 90 derece olduğundan dolayı K'dan, O'dan, L'den ve A'dan geçen çember çizebilirim. Bu durumda KL çap olur çünkü çapı gören 90 diyoruz. Alfa çevre açı gördüğü yay 2 alfa, o halde buradaki açımız da alfa çünkü bu da çevre açıdır. Gördüğü yayın yarısına eşittir. Burada tanjant alfa değeri 3 bölü 4. O halde tanjant alfa 3 bölü 4 ise tanjant karşı bölü komşu yani AL bölü AK. AL bölü AK. Yani buraya 3K dersem burası 4K. 3K 4K 5K üçgenimiz var. 5K yerim 5. O halde K5 X değerimiz 3K yani 15'e eşit olacaktır.